Excel'de hücreleri biçimlendirebilmek için öncelikle biçimlendirilecek hücre veya hücre aralığı seçilir. Ardından giriş sekmesindeki hücreler grubu içindeki biçim denetimlerinden hücreleri biçimlendir komutu veya hücre üzerinde sağ tıklayıp hücreleri biçimlendir komutu verilmelidir. Bu komut verildiğinde ekrana altı sekmeden oluşan hücreleri biçimlendir iletişim kutusu gelir. İletişim kutusunda sayı, hizalama, yazı tipi, kenarlık, desenler ve koruma sekmeleri bulunur. Örnekte fiyat ve tutar başlıkları altındaki sayılar para birimi biçiminde, yani sonlarında T L olacak şekilde gösterilmek istenmektedir. Bunun için öncelikle B üç, B on, D üç, E on ve G üç, H on aralıkları seçilmelidir. Ardından şerit üzerinde bulunan biçim denetimleri içindeki hücreleri biçimlendir komutu seçilir. Açılan iletişim kutusunda sayı sekmesi açılı hale gelmektedir. Buradaki kategori başlığı altında hücreye uygulanabilecek tüm veri biçimleri gösterilmektedir. Her kategorinin kendine göre bazı özellikleri vardır. Para birimi kategorisi seçildiğinde iletişim kutusunun sağ tarafında kategori için düzenlenebilecek alanlar görüntülenmektedir. Buradan virgülden sonraki ondalık basamak sayısını, para birimi simgesini ayarlayabilirsiniz. Gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra tamam düğmesini tıkladığınızda seçilen hücrelerde sayıların sonunda T L simgesi gösterilmiş olur. Özel sayı biçimleri oluşturma. Excel iki bin yedi, hücrelerdeki sayıları sadece kategori altında bulunan sayı kategorileri dışında da isteğinize göre biçimlendirme imkanı verir. Bu yolla girilen veya hesap yoluyla bulunan değerlerin önüne, arkasına istediğiniz kadar sıfır koymak, belirli bir biçimde ve basamak sayısında girilmesini sağlamak, örneğin bir sütuna mutlaka beş basamaklı sayı girilmesi gibi, rakam yerine yanlışlıkla harf girilmesini veya boş bırakılmasını önlemek gibi imkanlarınız olabilir. Örnekte adet başlıkları altındaki hücrelere adet sayısının yanına adet yazısı yazılmak istenmektedir. Bunun için öncelikle biçimlendirilmek istenen hücre aralıkları, yani C üç, C on ve F üç, F on aralıkları seçilmelidir.
Ardından seçili hücre aralığı üzerinde farenin sağ tuşu tıklanır. Açılan menüden hücreleri biçimlendir komutu seçilir ve açılan iletişim kutusundaki sayı sekmesinden isteğe uyarlanmış kategorisi seçilir. İsteğe uyarlanmış kategorisi seçildiğinde iletişim kutusunun sağ tarafında bu kategori için hazır olan biçimlendirme türleri görüntülenir. Adet sayısının yanında da adet yazılması istendiği için tür kutusuna çift tıklanır ve sıfır adet yazılır. Ardından tamam düğmesine tıklandığında seçili hücrelerde sayının yan tarafında adet kelimesinin yazıldığı görülür. Hücreye tıklandığında hücre içinde beş adet yazdığı ama formül çubuğunda beş yazdığı görülür. Hücreler ile işlemler yapıldığında adet kelimesi işlemlere dahil edilmez. Hücre içeriği sayı olarak değerlendirilir. Koşullu biçimlendirme. Microsoft Office Excel iki bin yedi uygulamasıyla koşullu biçimlendirme daha işlevsel ve daha görsel bir hale getirilmiştir. Artık eğilimleri izleyebilir, verileri tespit edebilir ve en yüksek değerleri çok daha kolay bulabilirsiniz. Koşullu biçimlendirme, ilginç hücreleri veya hücre gruplarını vurgulamayı, olağan dışı değerleri belirtmeyi ve veri çubukları, renk ölçekleri ve simge kümeleri aracılığıyla verileri görselleştirmeyi kolaylaştırarak bu soruları yanıtlamanıza yardımcı olur. Koşullu biçim, belirli bir koşulu veya ölçütü esas alarak hücre aralığının görünümünü değiştirir. Koşul doğruysa hücre aralığı bu koşula göre biçimlendirilir. Koşul yanlışsa hücre aralığı bu koşula göre biçimlendirilmez. Koşullu biçimlendirme giriş sekmesinde stiller panelinde bulunmaktadır ve diğer Microsoft Office sürümlerine göre daha gelişmiş bir yapıdadır. Koşullu biçimlendirme denetimleri işlevlerine göre gruplara ayrılmıştır. Bu gruplar: hücre kurallarını vurgula, biçimlendirilmiş hücrelerdeki değerlerin belirlenen duruma ulaşana kadar gösterilmeyen biçimlerini hücrelere uygular. Uygun ölçütü belirleyebileceğiniz iletişim kutusunu görüntülemek için büyüktür, küçüktür, arasında, eşittir, içeren metin, gerçekleşen tarih veya yinelenen değerler komutlarından birini tıklayabilirsiniz. Açılan iletişim kutusuna belirlediğiniz ölçütü yazabilirsiniz. İlk son kuralları. Girilen eşiğin üstündeki veya altındaki değerleri içeren bütün hücrelerin bulunduğu aralığa seçilen biçimi uygular.
Veri çubukları. Hücre içindeki değerleri aynı koşulları kullanarak biçimlendirilmiş bitişik diğer bütün hücrelerdeki değerlerle karşılaştırıp çubukların uzunluklarıyla vurgulayan biçimlerdir. Varsayılan temaya dayalı olarak belirlenen farklı renklerden birini seçebilirsiniz. Renk ölçekleri. Hücre içindeki değerleri aynı koşulları kullanarak biçimlendirilmiş bitişik diğer bütün hücrelerdeki değerlerle karşılaştırarak renkleri kullanarak vurgulayan iki renkli veya üç renkli biçimlerdir. Geçerli temaya dayalı olarak belirlenen farklı renk birleşimlerinden birini seçebilirsiniz. Simge kümeleri. Hücre içindeki değerleri aynı koşulları kullanarak biçimlendirilmiş bitişik diğer bütün hücrelerdeki değerlerle karşılaştırarak şekilleri veya renkleriyle vurgulamak için hücreye yerleştirilen üçlü, dörtlü veya beşli haldeki küçük grafik resimleridir. Farklı türdeki simge kümelerinden birini seçebilirsiniz. Örnekte tutarlar için genel tutar hesaplanıp bu değer kırk bin T L üzerine çıktığında hücrenin biçiminin değişmesi istenmektedir. Bunun için öncelikle genel tutarı hesaplamak için H on bir hücresine tıklayın ve giriş sekmesindeki otomatik toplamı kullanarak genel tutarı hesaplayınız. Ardından H on bir hücresindeyken koşullu biçimlendirme denetimlerinden hücre kurallarını vurgula, büyüktür komutunu seçin. Açılan pencerede iki alan bulunmaktadır. Sol taraf ölçütü, sağ taraf ise ölçüt gerçekleştiğinde uygulanacak biçimi göstermektedir. Ölçüt kısmına kırk bin yazın ve biçim kısmından da koyu kırmızı metinle açık kırmızı dolgu biçimini seçin. İstediğiniz biçim açılan kutuda yoksa özel biçim komutuyla biçiminizi kişiselleştirebilirsiniz. Biçim seçimi yapıldıktan sonra tamam düğmesine tıklayın. Hücre içindeki değer kırk bin değerini aşmadığı için biçimlendirme hücreye uygulanmamıştır. Adet değerlerini değiştirerek tutarlar üzerinde değişiklik yapıldığında toplam tutar kırk bin değerini aştığında önceden belirlenen biçim H on bir hücresine uygulanmış olur. Adet değerleri için hücrelere adet oranına göre biçimlendirme yapılmak istenmektedir. Bunun için hücre aralığı seçilir ve koşullu biçimlendirme denetimlerinden veri çubukları kategorisi altındaki çubuk renklerinden biri seçilir. Seçilen renk düzeninde adet oranlarına göre hücrelerin iç kısmına veri çubukları eklenmiştir. Excel çok çeşitli biçimlendirme seçeneği sunar. Siz de ihtiyacınıza göre kendi özel biçimlendirme seçeneklerinizi yaratabilirsiniz.
Koşullu biçimlendir menüsünün en altındaki yeni kural düğmesi ve her alt menüdeki diğer kurallar düğmesini tıklayarak özel biçimlendirme ayarlarını yapabileceğiniz yeni biçimlendirme kuralı iletişim kutusunu açabilirsiniz. Her alt menüdeki diğer kurallar komutu aynı iletişim kutusunu açar. Ancak komutu tıkladığınız menü veya alt menüye bağlı olarak farklı kural türü seçilir. Her kural türü farklı kural açıklamaları ölçüt kümesi görüntüler. Koşullu biçimlendirme kuralı yaratmak için her kural türünün farklı denetim kümesi vardır. Son kural türü olan biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan seçeneği bir sonraki bölümde incelenecektir. Koşullu biçimlendirmede formül kullanma. Yeni biçimlendirme kuralı iletişim kutusundaki son kural, kendi koşullu biçimlendirme formüllerinizi yaratma imkanı sunar. Biçimlendirilecek hücreleri biçimlendirmek için, örnekte her birim için hesaplanmış olan satış tutarının yüzde doksanı, birinci satış tutarından büyükse satış tutarı kırmızı renk ile belirlenmek isteniyor. Bunun için öncelikle H üç hücresi seçili hale getirilir ve yeni kural komutu seçilir. Yeni biçimlendirme kuralı iletişim kutusunda kural türü olarak biçimlendirilecek hücreleri biçimlendirmek için formül kullan türü seçilir. Kural açıklamasını düzenleyin bölümündeki metin kutusuna eşittir D üç küçüktür H üç küçüktür sıfır nokta dokuz formülü yazılır. Bu formül doğru olduğu zaman ayarladığımız biçime göre hücre biçimlendirilecektir. Formül girildikten sonra biçim ayarları için biçimlendir düğmesi tıklanır. Yazı tipinin kırmızı olması istendiği için yazı tipi sekmesinden renk kırmızı olarak ayarlanır. Bu iletişim kutusunda istenirse yazı tipi, kenarlık, dolgu gibi diğer biçim türleri de değiştirilebilir. Biçimlendirme bittiğinde tamam düğmesi tıklanır. Biçimi uygulamak için yeni biçimlendirme kuralı iletişim kutusundaki tamam düğmesi tıklanır. Biçimlendirmeyi diğer hücrelerde uygulamak için hücre seçici H üç hücresindeyken hücre seçicinin sağ alt köşesindeki kutu basılı tutularak H on hücresine kadar sürüklenir. Böylece yapılan biçimlendirme seçili olan tüm hücrelere uygulanmış olur. Göreceli ve mutlak başvurular. Bir formüldeki göreli başvurular, formülü içeren hücrenin ve başvurunun gösterdiği hücrenin göreli konumuna dayalıdır. Formülü içeren hücrenin konumu değişirse başvuru da değişir. Formülü bir satır veya sütun üzerinde başka bir konuma kopyalar veya girerseniz, başvuru otomatik olarak ayarlanır. Yeni formüller varsayılan olarak göreli başvurular kullanır.
Örnekte D dört hücresinde eşittir B dört artı C dört formülü bulunmaktadır. Bu formül diğer değerler içinde hesaplanmak istendiğinde hücre seçicisinin sol altındaki kutu aşağıya doğru sürüklenir. Sürükleme işlemi bittiğinde diğer değerler içinde formülün hesaplandığını görürsünüz. D beş hücresine tıkladığınızda formül çubuğunda eşittir B beş artı C beş formülü gösterilir. Formül içinde göreli başvuru kullanıldığı için başvuru yeni hücre yeri için değiştirilir. Mutlak başvurular hücrelere çalışma sayfasındaki sabit konumuna göre başvurur. Bir formüldeki mutlak başvurular her zaman belirli konumdaki bir hücreye başvuruda bulunur. Formülü içeren hücrenin konumu değişse bile mutlak başvuru aynı kalır. Formülü bir satır veya sütun üzerinde başka bir konuma kopyalar veya girerseniz mutlak başvurular yeniden ayarlanmaz. Örnekteki çalışma sayfasında çalışma saati ücreti ve her bir personelin haftalık çalışma saatleri gösterilmektedir. Bu verilere dayanarak her personel için haftalık ücret hesaplanmak istenmektedir. Bu işlemi gerçekleştirmek için öncelikle haftalık ücretin gösterileceği E dört hücresi seçilir ve formül çubuğuna eşittir B bir çarpı D dört formülü yazılır. Enter tuşuna basmadan önce B bir hücresi mutlak başvuru haline getirilmelidir. Bunun için B bir hücresi seçilir ve F dört tuşuna basılır. Her F dört tuşuna basıldığında dolar işareti satır ve sütun etiketleri arasında değişir. Dolar işareti mutlaklığı ifade eder. Formülde B bir hücresi sabit hale getirilmek istendiği için dolar işareti hem satırın hem de sütunun başına getirilir ve formülü bitirmek için Enter tuşuna basılır. Artık formülde kullanılan B bir hücresi mutlak hale getirilmiştir. Diğer personeller için de haftalık ücret hesaplanmak istendiği için formül diğer hücrelere kopyalanır. Diğer hücrelerdeki formüller incelendiğinde B bir hücresinin sabit olduğu görülür. Değer kümesi isimlendirme. Ad, ilk bakışta anlaşılması güç olabilecek bir hücre başvurusu, sabit, formül veya tablonun amacının daha kolay anlaşılabilmesini sağlayan anlamlı bir kısaltmadır. Bir formülde bir hücre veya aralığın adını kullandığınızda ortaya çıkan sonuç, hücre veya aralık adresini girdiğinizdeki gibidir. Bir hücre veya aralığa ad vermek için formüller sekmesindeki tanımlı adlar grubunun ad tanımla komutu kullanılır.
Fakat ad tanımlamanın en kolay yolu adlandırılacak hücre veya hücre aralığı seçmek ve formül çubuğunun sol tarafındaki ad kutusuna istenen adı yazmaktır. Artık seçilen hücre veya aralık ad kutusuna yazılan ad referans alınarak kullanılabilir. Örnekte personellerin aylık maaşları gösterilmektedir. Her ay için toplam ödeme hesaplanacaktır. Aylar için ad verilmek istendiği için B beş F beş aralığı seçilir ve ad tanımla düğmesine tıklanır. Yeni ad iletişim kutusu size hücre aralığı için bir ad önerir. İsterseniz bu adı değiştirebilirsiniz. Kapsam alanında hücre aralığının kapsamını sınırlandırabilirsiniz. Açıklama alanına seçilen alan ile ilgili özet yazabilirsiniz. Tamam düğmesine tıkladığınızda verilen ad seçili hücre aralığı için kullanılabilir. G beş hücresine eşittir topla parantez içinde Ocak işlevi yazıldığında personele verilen aylık ücret hücrede gösterilir. Eşittir topla parantez içinde Ocak işlevi topla parantez içinde B beş F beş işlevi ile aynıdır. Adlandırılmış değer kümesini formülde kullanma. Çalışma sayfanızda bir veya daha çok ad tanımladıktan sonra çeşitli yöntemlerden birini kullanarak bu adları formüllere ekleyebilirsiniz. İlk olarak en azından adın ilk harfini biliyorsanız, adı yazmaya başlamanız, o harf ile başlayan bütün adları listeleyen formül otomatik tamamlama açılır listesini görünür kılmak için yeterli olacaktır. Formülünüze adlardan birini girmek için iki kere tıklamanız yeterlidir. Örnekte personellere ödenen aylık maaşlar için her ay aralığı ay ismiyle adlandırılmıştır. Formülde Ağustos ayı aralığı kullanılacaktır. Formül yazmaya başladıktan sonra değer kümesi yazılırken A harfine basıldığında A harfiyle başlayan adlar listelenir. Ağustos adı çift tıklanarak formülde kullanılabilir. Geçerli olan çalışma sayfanızla ilgili bütün adları şeritteki formüller sekmesinde yer alan Formülde Kullan düğmesini tıklayarak bulabilirsiniz. Bu düğmeyi formül girme sürecinde de kullanabilirsiniz. Bir formülü düzenlerken formülde kullan menüsünün alt kısmında yer alan Ad yapıştır komutunu tıklarsanız ad yapıştır iletişim kutusu görüntülenir.
Bu komutu düzenleme yapmaz iken tıklarsanız, at yapıştır iletişim kutusunun farklı bir sürümü görüntülenir. İletişim kutuları arasındaki fark, liste yapıştır düğmesidir. Büyük çalışma sayfalarında tanımlanmış adları içeren büyük bir listeyi biriktirmek kolaydır. Kullanılan tüm adların kaydını tutmak için at yapıştır iletişim kutusundaki liste yapıştır düğmesini tıklayarak tanımlanmış ad listesini çalışma sayfanıza yapıştırabilirsiniz. Excel iki bin yedi, etkin hücreden başlayarak listeyi çalışma sayfanıza yapıştırır. Arama işlevlerini kullanma. Arama ve başvuru işlevleri, çalışma sayfalarındaki tabloları formüllerde başka biçimlerde bilgi kaynakları olarak kullanmanızı sağlar. Bir listede ya da tabloda bulunan bilgileri aramak ya da başvuruları yönetmek için şu üç temel işlevi kullanabilirsiniz. Düşey ara, yatay ara ve ara. Şerit üzerindeki formüller sekmesinde bulunan arama ve başvuru düğmesini tıklayarak işlevlerin listesini bulabilirsiniz. Düşey ara, tablo dizisinin ilk sütununda belirli bir değeri arar ve tablo dizisindeki başka bir sütundan aynı satır değerini döndürür. Düşey ara işlevi dört değer almaktadır ve her değer birbirinden noktalı virgülle ayrılır. Bakılan değer, tablo içinde aranacak olan değeri, tablo dizisi arama yapılacak hücre aralığını, sütun indis sayısı döndürülecek olan değerin kaçıncı sütunda bulunduğunu, sütun indis sayısı tablo hesaplanırken dizinin ilk satırının birinci satır olarak hesaplandığını unutmayınız. Aralık bak değeri ise işlemin tam eşleşmeyi mi yoksa yaklaşık eşleşmeyi mi bulmasını belirtir. Aralık bak değeri iki değer alır. Bunlar doğru ve yanlış değerleridir. Aralık bak değeri doğru olarak belirtilmişse veya belirtilmemişse tam veya yaklaşık eşleşme döndürülür. Tam eşleşme bulunmazsa bakılan değerden küçük olan sonraki en büyük değer döndürülür. Eğer aralık bak değeri doğru olarak belirtilmişse veya hiçbir şey belirtilmemişse tablo dizisinin ilk sütunundaki değerler artan sıralama düzeninde yerleştirilmelidir. Böyle yapılmazsa düşey ara doğru değeri vermeyebilir. Giriş sekmesindeki sırala ve filtrele uygula denetim listesindeki küçükten büyüğe sırala komutunu seçerek değerleri artan düzeyde sıralayabilirsiniz.
Aralık bak değeri yanlış olarak belirtilmişse, düşey ara fonksiyonu yalnızca tam eşleşmeyi bulur. Aralık bak değeri yanlış olarak belirtildiğinde sıralama yaptırmaya gerek yoktur. Örnekte bir iki sıfır üç sıfır beş numaralı ürün koduna sahip ürünün satış fiyatı bulunmak istenmektedir. Satış fiyatı tablonun birinci sütunu referans alındığında dördüncü satırda yer almaktadır. Bunun için hücre seçici formülün yazılacağı hücreye getirilir ve formül çubuğuna eşittir düşey ara parantez içinde bir iki sıfır üç sıfır beş noktalı virgül B dört iki nokta E on noktalı virgül dört noktalı virgül yanlış işlevi yazılır. Enter tuşuna basıldığında aranan ürün koduna ait satış fiyatı hücrede gösterilir. Bir diğer arama işlevi olan yatay ara işlevi de düşey ara işlevi gibi çalışır. Belirli bir değer için tablonun en üst satırını veya bir dizinin üst satırını arar ve belirlediğiniz tablo veya dizideki satır ile aynı sütundaki değeri verir. Yatay ara fonksiyonunda aramalar yatay yapılır. İşlevin aldığı değerler düşey ara işlevinin aldığı değerler gibi dört adettir. Eğer işlevini kullanma. Excel iki bin yedi programında en çok kullanılan işlevlerden olan eğer işlevi, belirttiğiniz koşul doğru olarak değerlendirilirse bir değer, yanlış olarak değerlendirilirse başka bir değer verir. Değerler ve formüller üzerinde koşullu sınamalar yürütmek için eğer fonksiyonunu kullanabilirsiniz. Eğer işlevi üç değer alır ve her değer birbirinden noktalı virgülle ayrılır. Bu değerler mantıksal sınama değeri, doğru ve yanlış olarak değerlendirilebilecek herhangi bir değer veya deyimdir. Örneğin A on eşittir yüz mantıksal bir deyimdir. A on hücresindeki değer yüze eşitse deyim doğru olarak değerlendirilir. Tam tersi durumda yanlış olarak değerlendirilir. Eğer doğruysa değeri, mantıksal sınama doğru ise verilen değerdir. Eğer yanlışsa değeri, mantıksal sınama yanlış ise verilen değerdir. Örnekte çalışma saati sekiz saatin üstünde olan personel için açıklama alanında mesai hesaplanacak değeri, sekiz ve altında olan saatler için mesai hesaplanmayacak değeri gösterilmek isteniyor. Bunun için F dört hücresi seçili hale getirilir ve formül çubuğuna eşittir eğer parantez içinde C dört büyüktür sekiz noktalı virgül tırnak içinde mesai hesaplanacak Noktalı virgül, tırnak içinde mesai hesaplanmayacak işlevi yazılır ve Enter tuşuna basılır. Açıklama alanında işlemin sonucu gösterilir. İşlevi diğer personellere de uygulamak için hücre seçici sağ altında bulunan kutu diğer hücrelere doğru sürüklenir. Eğer işlevinin birçok alt işlevi bulunmaktadır. Bunlardan eğer hata, işlev hata değerlendiriyorsa belirttiğiniz değeri döndürür. Aksi takdirde formül sonucunu döndürür. Eğer ortala, verili bir koşul veya ölçüt tarafından belirtilen hücrelerin ortalamasını bulur. Eğer say, aralık içindeki ölçüte uyan hücreleri sayar. Bölüm sonu. Sayılara biçim uygulamak için hücreyi veya hücre aralığını seçtiğinizde, farenin sağ tuş menüsünden hücreleri biçimlendir veya giriş sekmesindeki biçim denetimlerinden hücreleri biçimlendir komutu seçilmelidir. Özel bir sayı biçimi oluşturmak için sayı sekmesindeki kategorilerden isteğe uyarlanmış kategorisi seçilip istenen sayı biçimi yazılır. Hücre içeriğine göre bir ölçüt oluşturarak hücreler biçimlendirilebilir. Bunun için koşullu biçimlendirme komutu kullanılır. Koşullu biçimlendirme ile oluşturulan ölçüt sağlandığında önceden ayarlanan biçim özellikleri hücre üzerine uygulanır. Excel iki bin yedi programı ile koşullu biçimlendirme daha görsel ve zengin bir hale getirilmiştir. Örneğin çalışma sayfanıza ölçüt kullanarak veri çubukları, renk ölçekleri, simge kümeleri ekleyebilirsiniz. Ayrıca biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formüller kullanabilirsiniz. Bunun için yeni biçimlendirme kuralı iletişim kutusundan kural türü olarak biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan seçilmelidir. Ardından kullanılmak istenilen formül metin kutusuna yazılır. Göreceli başvurular, formüller kopyalandığında kopyalanan yere göre değişir. Bu özellik bazı formüllerde hata verir. Bunun için mutlak başvurular kullanılmalıdır. Mutlak başvurular sabittir ve formül başka bir yere kopyalandığında başvuru adresi değişmez. Bir hücreyi mutlak hale getirmek için hücre seçilir, F dört fonksiyon tuşu kullanılır. Hücre başvurusundaki dolar işareti mutlaklığı temsil eder. Karma başvurularsa mutlak ve göreceli başvuruların ortak kullanıldığı başvuru türüdür. Bu başvuru türünde satır mutlakken sütun göreceli veya satır göreceliyken sütun mutlaktır.
Hücreleri veya hücre aralıklarını adlandırarak bu şekilde de kullanabilirsiniz. Adlandırma yapmak için adlandırılacak hücre veya hücre aralığı seçilip formüller sekmesinden ad tanımla komutu kullanılır. Adlandırma yaptıktan sonra bu değerleri formüllerde kullanabilirsiniz. Arama ve başvuru işlevleri, çalışma sayfalarındaki tabloları formüllerde başka biçimlerde bilgi kaynakları olarak kullanmanızı sağlar. Bir listede ya da tabloda bulunan bilgileri aramak ya da başvuruları yönetmek için düşey ara, yatay ara ve ara işlevi kullanabilirsiniz. Şerit üzerindeki formüller sekmesinde bulunan arama ve başvuru düğmesini tıklayarak işlevlerin listesini bulabilirsiniz. Düşey ara işlevi ile tablo dizisinin ilk sütununda belirli bir değeri arayabilir ve tablo dizisindeki başka bir sütundan aynı satır değerini döndürebilirsiniz. Yatay ara işlevi ile de belirli bir değer için tablonun en üst satırını veya bir dizinin üst satırını arayabilir ve belirlediğiniz tablo veya dizideki satır ile aynı sütundaki değeri görüntüleyebilirsiniz. Eğer işlevi belirttiğiniz koşul doğru olarak değerlendirilirse bir değer, yanlış olarak değerlendirilirse başka bir değer verir. Değerler ve formüller üzerinde koşullu sınamalar yürütmek için eğer fonksiyonunu kullanabilirsiniz.